Herkese selam, bugün yepyeni bir League of Legends videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Durmadan ilerle.
Bugün top lane'de Shen oynuyoruz. Karşımızda Ornn var. Umarım keyifli vakit geçirebiliriz. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden vaktini ayıran herkese teşekkür ederim. Hop şöyle ikisini alabildik. Bakalım bugün Shen oynuyoruz. Ee, Shen'le biraz böyle takıma yardım etmeli diyeceğim de adam dakika ikide öldü baba.
İşte gidiyorum.
Dakika iki ne ya? Ay, o Q'yu daha erken alsaydık daha iyiydi. Şimdi bakalım. Güzel bir build şey yapacağım Shen'e. Klasik build'ini yapacağım ama ne güzel olacak. Şimdiden vaktini ayıran herkese teşekkür ederim.
Geleyim mi yardım? Levelim ama. Geleyim mi?
Gel aşkım.
Derhal.
Hop. Ay, koş adamı Q at. Aa kestim, nice.
Nerede?
E'yi fail'i tam öldü öldü.
<laughs>
E'yi fail'ladım ama güzel kestik adamı. Nice.
Anlaşalım.
Şöyle. Kesmiş bile olabiliriz.
Bunu yapmalıyım.
İlk kalkanıyla yavaşlattım. Hop flash'ını da aldık. Nice. Bu kadar.
Helal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam yirmi dört C S dört level, biz altı level'ız.
Durmadan ilerle.
E key kalkanı. Ulti at aşkım adamı.
Atacağım.
At. Hop şöyle ben de kışkırttım çıktıktan sonra direkt. Çok iyi, sen de C C chain. İşte mükemmel ya.
Dengeyi koruyarak.
Mükemmel, mükemmel. Direkt perfect. Harikaydı.
Bu ne lan?
Gel gel, sıkıntı yok. Korkma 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 korkma.
Aşkım yardım.
Savaş savaş. Şimdi savaş. Ölürsen de ultim var. Merak etme. Bu kadar bak, gördün mü?
Oy, helal aşkım.
Ultim, ultim sana ne kadar kalkan verdi gördün mü?
Oha çok iyi, senin sayende yaşadım.
Evet. O yüzden bili- biliyordum şampiyonumun bu şey olduğunu.
Aa, teşekkür ederim aşkım.
Ne şimdi bak burada Volibear'ı da kestik. Gir Volibear'ın jungle'ına.
Ben adamın redini çalıyor.
Gölgelerin içinden.
Ne yapıyorsun dayı? Hemen kapışamazsın bu saatten sonra.
Haydi kule.
Açıyor böyle. Aşkım yok.
Haydi.
Yok aşkım şey yapamam. Kulenin altında kalıyor adam.
İşte gidiyor.
Hadi e. Ay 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 ay.
Helal helal.
Benim gameplay of of of. Mükemmel oynadım lan. Klip çıktı buradan.
Mükemmel.
Nice.
Nice. Hemen altı saniye var ama. Gelmesini bekleyip geleyim mi?
Gel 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 gel. Gel dövüşelim gel. E, E'ni patlatırsan keserim. Aa işte çok iyi. Çok iyi aşkım. Durdurulamıyoruz. Nice. League of Legends lan.
Gerçekten.
Gerçekten. Direkt smite at, smite at. Çabuk. Koş. Ne yapıyor bu adam? Aşkım ulti. Aşkım yaşayacaksın yaşayacaksın.
Neresi?
Azıcık daha vur. Azıcık daha vur vur. Düz vuruş atmaya devam et. Evet işte bu, işte bu, işte bu be. İşte bu be. Mükemmel oynadık lan. Tamam burada ben burayı da şey yaptım. Çok iyi. Drake'e Drake'e.
İşte gidiyor.
Tamam. Şöyle Volibear'ı
Dengeyi
Geliyor
kestireyim ben. Tamam ben de burada Volibear'ı kestirdim. Tristana da artık Miss Fortune'u kesiyor. İşte bu ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shen'le oyunu nasıl domine ederiz? Hani Shen gibi bir şampiyonla bile oyunu nasıl kazandırırız görüyorsunuz. Mükemmel oynadık. Her yerdeyiz. Hani ultilerimizi birkaç kere hariç mükemmel efektif kullandık.
dengeyi koruyor.
Drake'i aldırdık takımımıza. Yani şu an yapabileceğimiz her şeyi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz ve Haşmetli Hydra'mız bitti. Ne yapıyor bu adam? Ne yapıyorsun kanka? Ben, benimle savaşabileceğini düşünüyorsan çok yanılıyorsun bro.
Tartışmasız.
Hop şöyle güzel dövdük adamı.
Geliyorum diyeceğim de seni öldürüyorum ama.
Hop kendini açtı.
Helal. Teşekkür ederim.
Volibear. Ne yapıyor bu adam? Evet direkt gördüğünüz gibi kaçtı adam. Şu an biz Terminator gibiyiz ya.
Gelmiyor. Geleyim mi?
Bize bir şey yapamazlar ha.
Bunu yapmalıyım.
Geliyorum.
Hop şöyle hop. Hadi lan bir eş başım koş ısır. Koş ısır adamı, koş ısır. Tamam kaçtı kaçtı artık. Kaçtı kaçtı. Oğlum dinle koşuyorsun adama. Gel vur kuleye vur kuleye. Hayvan herif kuleye vur.
<laughs>
Vur.
Atayım mı?
Kaç aşkım kaç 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 kaç.
Geliyorum. Base mi atacaksın sen?
Hmm, ben base açayım. Bir dakika adam burada şey yoksa ben kanonu alayım şurada ya. Tamam.
Hedef belirli.
On ne? Aa, buraya var mı aşkım yardım?
Aşkım. Geliyorum.
<laughs> Miss Fortune'a bak. Aşkım gel. Miss Fortune ulti at. Aa, Miss Fortune ne yaptı? Lan Miss Fortune ne yaptı oraya? Bir dakika. O adam nasıl oraya? Lan adam zaten duvara flash attı. Nasıl tekrar flash attı o adam ya?
Hmm.
Aa, aha, aha.
Aşkım burada. Ne yapayım? Ne yapayım?
Tamam, tamam gel bekle
Ultim yok.
Amaçlarımız aynı.
bekle ben de geldim. Gel.
Ornu geliyor bana.
Adamlar botta, gel gel savaşırız gel. Volibear'ı, Volibear'ı oyna. Volibear'ı oyna. Volibear'ı. Bak kaçtı adam. Tamam. Ulti var mı?
Oha. Ultim yok. beş saniye var.
Bak ne kadar kalkan verdim sana, gördün mü?
Oha aşkım.
Şerefim için.
Vur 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 vur. Bu kadar. Gel oyna. Aa, Miss Fortune.
Oha. Ama ultiye bastım.
Lan. Abi takım nerede ya? Ya oğlum adamın öldüğü yere bak ya. Ulan. <laughs> Miss Fortune şey öldü. Atakan öldü.
Adam çıktı.
Atakan öldü Miss Fortune, çok iyi. Nice.
Gerçekten mi?
Evet, enayi. Atakan öldü. <laughs> Abi gel gel gel.
Galiba mide bakmamız.
Abi öldü eşekler ya. Kaç. Neden uğraşıyorsun? Kaç.
Kaçayım mı? Aşk. Oha. Nokta otuz bir ne?
Ya iki tane gerizekalı.
Kendini attı. Ay,
Bekliyor muyuz adamlar gelmeden?
yok.
Gelmeden dedim, geldiler bile ama. Kaç aşkım gel. Gel gel gel.
Kaçayım mı?
Gel aşkım gel. Kaçabiliyorum.
Aşkım kaçamıyorum aşkım.
Ulti atamadım. Abi botta ne yapıyorsunuz ya gerçekten?
Harbiden botum aldım. Aşkım şey yapma. Öleceğim. Kaç. Üçü birden orada var.
Yani.
Yine bana göre sağ.
Yok ya.
Dengeyi
Sana ulti atabilseydim var ya.
Evet aşkım. İkisini de kesmiştim ben orada.
Kullan ultin. Aa, kişiler.
Ay Orn da burada.
Volibear, Volibear, Volibear. Hadi kaç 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 kaç. Kaçmaya çalış, kaçmaya çalış.
Aşkım kaç diyorsun?
Kaç, flash at.
Aşkım flash'im yok şu an.
dengeyi koruyor.
Teşekkür ederim aşkım. Elimden geleni yaptım.
Her şeyini kaybettim senin hayatta.
Ne demişler, ummadık bıçak karın yarar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazen ne yaparsanız yapın kazanamıyorsunuz bu oyunu. Hele ki A F K'nız varsa. Son iki maçıma da A F K geldi bu arada. Bunu da göstereyim. Bak şurada da bir maç daha var. Ben oynamadım tabii de. Ben şeydim, güvendim. Burada bu adam da A F K kaldı. Yani iki maç üst üste A F K gelip mükemmel bir şekilde neyse. Buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirebilmişizdir. Yani kaç? otuz bir K damage. S J S J neyse. Görüşmek üzere, bay bay.